Bir tane çocuk var. Size yemin ederim bu kalem çocuktan daha yakışıklı. Ha bu benim kendi tercihim ama şöyle bir şey. Çocuğa TikTok'ta ne kadar kız varsa aşık. Bir gün o, bir gün o, bir gün o. Lan her gün çocuğu başkası aşkım diye etiketliyor, sevgilim diye etiketliyor. Kızlar siz ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Anlıyorum kitleniz yükselsin, birazcık takipçi kitlesi edinmek istiyorsunuz ama her önünüze de gelene aşık olmayın ya. Olmayın ya. Tribe girip videonuzun altına gideceğim bu son videom yazıyorsunuz. Gitmiyorsunuz. Ne ilgi çekme çabası bu? Gideceksen git. Sonra 24 saat geçmeden de yok vazgeçtim gitmeyeceğim, beni bırakmayın yazıyorsunuz. Dayak yeseniz TikTok videosu çekiyorsunuz. Ağlasanız TikTok videosu çekiyorsunuz. Lan artık yıldım. Hani her şeyi anladım. TikTok çocuk oyuncağı ettiniz, onu da anladım. Ama aşkı var çocuk oyuncağı etmeyin ya. Yazıktır, günahtır ya. <laughs> Neyse bu son videom. <laughs>